Merhabalar, bu dersimizde pilot frame'ler ve diğer alanlarla alakalı işlemlere bakmadan önce ben izninizle bir PLC tarafımıza gitmek istiyorum arkadaşlar. Buraya bir makro getirdik ve bir GMT PLC'nin çıkışlarından röle çektirdik. Bir de şunu yapalım. Mesela girişleri hiç konuşmadık. Hızlıca girişlerini de konuşalım. Yine Device Connection Point olabilir bu. Ya da şuradan PLC'nin digital input tarafı olabilir. Ben bu şekilde kullanacağım. PLC girişlerini getirdim arkadaşlar. Şurada burası COM. COM'a da eksi vereceğiz. Ardından artı 24 giriş olacak. Böylece PNP'yi biz getirmiş ve artı ile girişlerimizi aktif ediyor olacağız. Şimdi bizim buramızda x0 olsun. Ardından da bunu silelim. Ardından da bunu da silelim arkadaşlar. Buna da ben OK diyeceğim. Bakın burası x0 oldu. Kopyalayalım. Getirelim buraya bırakalım. Ben hiçbir şekilde değiştirmeyeceğim. Yani bunu devam edebiliriz. Sadece birkaç örnek için. Bu da bizim x1'imiz olsun. Bu da bizim x2'miz olsun. Ve x3'ümüz olsun. Bir buton bağlamak istiyoruz. Ne yapacağız? Buton normalde açık kontağını getireceğiz. Sağ tıklayıp Insert Symbol deyip arkadaşlar şuradan gelip şu şekilde bir normalde açık kontakla atıyorum. Şuraya bırakalım bunu. Bu bizim de işte push button birimiz olsun. Örnek veriyorum. Burada şu pozitiften gelense eğer şuradan alabiliriz. Ve ardından da artı 24'ü şuradan getirip butona basıldığında ne aktif olsun? X0'ımız aktif olsun. Bu buraya bağlanacak. Ardından yine insert symbol diyelim. Mesela ne yapabiliriz? Girişlerimiz için bir sensör eklemek istiyoruz. Aşağı doğru gittiğimiz zaman şurada sensörleri göreceğiz. Yine şurada proximity sensör normalde açık kontak. Evet, bunu kullanabiliriz. Şuradan getirelim. Bakınız bunu buraya koyduk. Ardından otomatik olarak isimlendirdi zaten arkadaşlar. Şu şöyle olsun. Buradan da eksimizi verelim sensörümüzün. Bu bizim artımız. Hatta burada da bunu sonuçlandırabiliriz şöyle. Şimdilik. Şu da çıkışımız. Çıkışımızda ne yapsın arkadaşlar? X1'e gitsin. Bakın böylece de sensör eklemiş olduk. Başka ne ekleyebiliriz? Giriş anlamında. Bizim PLC'mize acil stoplar vesaire ya da röle kontakları. Ha, şöyle yapabiliriz bu noktada da. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya gelip normalde kapalı 3 tane bizim sistemimizin içerisinde motor koruma şalteri vardı. Motor korumalarından normalde kapalı kontaklarından geçirdiğimizi varsayalım. Artı 24'ü girişimize gelecek. Burada normalde kapalı kontağımızı bulmamız gerekiyor önce. Normalde kapalı kontak leading bu değil arkadaşlar. Bizim ihtiyacımız olan normalde kapalı kontak. Biraz daha aşağı gidelim.
Biraz daha aşağı gidelim. Buralarda değil. Buralarda değil. Değil. Ve sona geldik. Tekrardan bakalım en baştan. Normalde kapalı kontaklarımızı geçirdiğimiz zaman motor koruma şalterlerimizin üzerinde de ne oluyor? Bunu da görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdi şu normalde kapalı kontağımız. Bakın şu diyelim ki motor koruma şalterlerini ekledik. Şimdi bu bu şekilde kalsın. Gidelim sistemimizin üzerinde şuraya. Ne dedik buna? Q2, Q3 ve Q4. Şimdi gidelim tekrardan buraya. Bu bizim Q2'nin normalde kapalı kontağı olacak. Ve burada da Q2 diyelim arkadaşlar. Ardından bakınız bunu kopyalayıp devam edelim bu şekilde. Ve bu bizim Q3'ümüzün ve Q4'ümüzün olacak. Şimdi biraz daha yukarı getirebiliriz. Şunu da biraz daha yukarı götürebiliriz. Seri olarak Q2'nin ve Q3'ün ve Q4. Buradan 24 getirmemiz gerekiyor. Şu şekilde yapabiliriz. Buradan da 24'ü şunları aşağı doğru alalım. Ve ardından şuradan gelip bağlayalım. Bu da X kaça girsin arkadaşlar? X2'ye. Bakınız X2'ye ne oldu? Motor korumalarımızın kapalı kontaklarını girdik. Ve ardından bakın 4, 2, 4, 3, 4, 5'ten geliyor. 4'ün ikisine gidelim şuraya. Artık burada da kapalı kontakların nereye gittiğini görebilirsiniz. Bakın 2.7, 2.7, 2.7 bu kapalı kontaklar. 2'nin 7 nolu sütununa gidersek de burada görebilirsiniz. Bu şekilde girişleri de adapte etmiş olduk. Bakın şimdi tekrardan şuna gidelim. Gelelim 2 numara sayfamızda aşağıda yazanlara. Çok basitçe ben burayı anlatacağım arkadaşlar. Çok detaya girmeyeceğim. Burada sağ tıklayıp Properties kısmına gittiğimiz zaman bakın Pilot Frame Name kısmı var. Browse kısmına gittiğimiz zaman şurada görebilirsiniz. Bu yine Eplan yerel disk C'de kullanıcılar ortak Eplan'ın altında. Burada pilot frame'leri görebilirsiniz. Siz burada şu alanı ya da şu şemayı, yani pilot frame seçip ben Derstagram olarak oluşturmuş olduğum daha önce bir pilot frame var. Bir bunu açacağım arkadaşlar. Şimdi şurada da form name var göreceğiniz üzere. Burada da browse dediğiniz zaman şurada mesela bu da diğer bir grafiksel anlamda, fakat bu şu an için bizim işimizin bir parçası değil. Buna sadece OK diyelim arkadaşlar. Ardından da güncelleyelim. Bakınız şimdi şurada ben kendi şeyimi açtığım zaman Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Pilot frame'imi açtığım zaman şurada görmüş olduğunuz gibi işte eplan eğitim oluşturmuş olan şeylere göre Derstagram Akademi, Mustafa bir şeyler geliyor arkadaşlar ve değişti. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Şimdi Utilities kısmında Parts Master Data kısmında arkadaşlar Pilot Frame'e gelip Open diyeceğiz. Open dedikten sonra bu alanı ben aç diyorum. Şimdi açtığı zaman bakın aşağıya getirdi bunu. Şurada yeni bir alan açıldı. Şimdi biz burada şu alanları düzenleyebiliriz. Şimdi bunlar nereden geliyor? Project Name. Çift tıkladığımız zaman arkadaşlar bu Project Name property olarak bize geliyor. Yani daha önce şu yukarıda eplan eğitim açtığınız zaman bakın şurada Project Description var. Ardından Project Description'dan ziyade Project Name'i bulmamız gerekiyor. Proje ismi bulabilir miyiz? Commission biz şurada ne olarak bunu görmüşüz? Şuraya gidelim. Eplan eğitim olarak. Evet, şu bakın proje ismi direkt buradan geliyor mesela. Projeye ne isim verildiyse. İşte proje description kısmı yine arkadaşlar aynı yerden geliyor. Şimdi ne yapabilirsin? Mesela burada şunu CTRL C, CTRL V buraya bu şekilde koyabiliriz. Şimdi buradaki alanları nasıl ayarlayacağız? Şimdi bu çift tıkladığınız zaman, 3 noktaya tıkladığınız zaman bakınız arkadaşlar şurada projeye geldiğiniz zaman all category kısmı var ve burada bizim kendi ayarlayabileceğimiz alanlar da var. Gelip şuradan bakabilirsiniz. Mesela ne olsun, işte ben ilk projeyi açtım. Projeyi açtığım zaman projenin içerisinde şu işte Creator yazan kısımda name yazdığım yer buraya gelsin. Apply and OK dedim ben. Ardından işte şurada atıyorum şeyler var arkadaşlar. Special Remarks of Creator var ya da Drawing Number, Job Number vesaire var. Şuna çift tıklayalım. Buraya Job Number gelmesin. Mesela buraya da benim telefon numaram gelsin. Bu şekilde Apply and OK dedik. Seçtik. Şimdi arkadaşlar ondan sonra bunları ayarladık. Ayarladıktan sonra biz şuraya gelip projeyi close diyeceğiz. Şimdi bunu niye close diyoruz? Master data değişti. Bunları update edecek kendi içinde. Projeyi kapattıktan sonra open diyeceğiz. Ardından da arkadaşlar bizim eplan eğitim kısmına bakacağız. Burada şurada görmüş olduğumuz kısmı açalım arkadaşlar. Ardından gidelim diğer sayfamıza. Bakınız artık burada işler değişti. Artık telefon numarası buraya geldi. Burada ikinci bir isim geldi vesaire. Bu şekilde de siz pilot frame'inizi ayarlayabilirsiniz. Yine bir sonraki dersimizde de arkadaşlar şuna devam edeceğiz. Bir kapak sayfası oluşturmaya devam edeceğiz. Ve akabinde de diğer son kalan detaylarımızı iletiyor olacağız. Bu dersimizi ben burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.